Nesnelerin İnterneti ödev dört. Bugün haberleşme, internet ve nesnelerin interneti konularına değineceğiz. Nelerden bahsedeceğiz? Temel iletişim protokolleri, beş G teknolojisi, veri analizi, endüstriyel kullanım alanları, nesnelerin internetin tüketici kullanım alanları, akıllı şehirler, veri gizliliği, gelecekteki kullanımlarından bahsedeceğiz. Öncelikle kısadan tekrar nesnelerin interneti ne olduğundan bahsedelim. İnternete bağlanması ve veri paylaşımı için kullanılan bir teknoloji konseptidir. Nesnelerin, cihazlarımızın, bu cihazlarımızın akıllı ve bağlantılı hale gelmesini sağlar. Bu bağlantılarla birlikte de hayatımızı kolaylaştıran e, teknolojiler geliştiririz. Bunların temel ilkeleri sensörleri olması, fiziksel dünyadaki değişiklikleri algılayan sıcaklık, nem, hareket gibi e, değişiklikleri algılayan sensörlerin bulunması, sensörlerden gelen verilerin iletim ağları aracılığıyla hedeflere iletilmesi, Wi-Fi, Bluetooth gibi protokoller kullanılarak ve veri analizi, toplanan veriler analiz edilir, anlamlı bilgilere dönüştürülür ve bu bilgiler dahilinde işimize yarayacak, hayatımızı kolaylaştıracak sonuçlar, çıkarımlar yapılır. beş G teknolojisi ve nesnenin interneti e, geleceğini büyük ölçüde etkilemektedir. beş G daha yüksek hızlar, düşük gecikme oranları ve daha fazla bağlantı sağlayarak e, cihazlarımızın daha hızlı ve güvenilir bir şekilde iletişim kurmasını sağlar. O yüzden bu teknoloji e, nesnenin interneti için önemlidir ve bu teknoloji geliştikçe cihazlarımız daha kolay bir şekilde ve daha güvenli bir şekilde işlerimizi halletmeye devam edecek. Veri analizi, nesnenin internet sistemlerinin temel bir parçasıdır. Bu toplanan verilerin analizi ve işlenmesidir. Bu aşama verilerin anlamını ve değerini çıkarmak için çok önemlidir. E, makine öğrenimi yapay zeka teknikleriyle yapılır. Çeşitli sonuçlar üretilir. Anlık bilgiler, trendler, hatalar veya öngörüler, işte bu analiz sonuçları karar vericilerin daha bilinçli ve veri odaklı karar almasına yardımcı olur. Nesnenin interneti endüstriyel otomasyon alanında büyük bir rol oynamaktadır. Endüstri dört nokta sıfır olarak da adlandırılan bu konsept, fabrikalarda makinelerin ve üretim süreçlerinin otomatize edilmesini ve izlenmesini sağlar. Fabrikalarda verimliliği arttırır, ekipman bakımını geliştirir ve üretim maliyetini azaltır. Tüketici dünyasında da yaygın olarak kullanılır. Akıllı ev teknolojileri, akıllı termostatlar, güvenlik kameraları, sesli asistanlar ve daha fazlası sayesinde evlerimiz daha akıllı hale gelir. Sağlık ve giyilebilir teknolojiler ise kişisel sağlığı izleme cihazlarıyla insanların sağlık durumlarını izlemesini ve gelişmesini sağlar.
Akıllı şehirlerde teknolojisinin şehir planlanması ve yönetimi alanında büyük bir rol oynadığı yerlerdir. Trafik izleme, enerji yönetimi, atık yönetimi ve güvenlik gibi alanlarda kullanılarak şehirlerin daha verimli, sürdürülebilir olmalarına yardımcı olur. Veri gizliliği bu konularda çok önemlidir. Kişisel verileri topladığımız için bunların güvenli bir şekilde saklanması çok önemlidir. Kişisel verilerin korunması nesnelerin internet kullanımının önemli bir yönüdür ve yasal düzenlemelere tabidir. Akıllı şehirlere olarak teknolojinin daha fazla uygulanmasının yanı sıra gelecekte daha akıllı hale gelerek trafik yönetimi, enerji verimliliği, güvenlik alanlarında iyileşmeler sağlayacaktır. E, yapay zeka entegrasyonu ile daha fazla birleştirilerek verilerin daha iyi analiz edilmesi, öğrenme algoritmalarının kullanılması ve otomatik kararların alınmasını sağlayacaktır. beş G teknolojisi ve beş G'nin daha sonrasında çıkan altı G gibi e, ve yapay zekanın gelişmesi gibi teknoloji geliştikçe nesne interneti de gelişecek, hayatımızda daha çok yer kaplayacaktır. Ee, Daha fazla uygulama alanları olarak yeni ve beklenmeyen uygulama alanları sürekli olarak keşfedilmektedir. Örneğin sağlık hizmetlerinde telecerrahinin gelişimi, enerji verimliliği sağlayan akıllı binalar ve çevresel izleme için e, nesnelerin internet kullanımı gibi alanlarda büyüme yaşanmaktadır. Bu da geniş bir etki alanına sahip olacağının göstergesidir. Çevresel ve sürdürülebilir odaklı çözümler olarak doğal kaynakların daha verimli kullanılmasına ve çevrenin korunmasına katkı sağlamaktadır. Çevre izleme sensörleri su ve hava kalitesinin izlenmesine yardımcı olurken sürdürülebilir odaklı uygulamalar enerji tüketimini azaltabilir ve doğa koruma çabalarını destekleyebilir. Sonuç olarak nesnelerin interneti teknoloji dünyasında önemli bir dönüm noktasıdır. Fiziksel nesnelerin internet aracılığıyla bağlanması hayatımızı ve endüstrilerimizi dönüştürür. Akıllı şehirlerde endüstriyel otomasyona ve kişisel sağlık izlemeye kadar çok sayıda uygulama alanında kullanılıyor. Ee, ve daha da büyümesi ve gelişmesi bekleniyor. Özellikle teknolojinin yaygınlaşması ve gelişmesiyle birlikte e, daha da ileriye taşınacaktır. Ancak veri gizliliği ve güvenliği gibi önemli konularda göz önünde bulundurmalıdır. Hayatımızı daha akıllı ve daha verimli hale sürdürülebilir bir şekilde şekillendirecek bir teknolojidir.